Bakın, korku filmi gibi bir haber gelecek ekranlarınıza. Barışmak istediği eski eşini ve kızını alıp Diyarbakır'a gezmeye götürdü. Dönüşte jandarma kontrol noktasına yaklaştığında fren yerine gaza bastı. Ekipler hemen otomobilin peşine düştü, onu durdurmayı başardı. Ama ekipler aracın kapılarını açtığında ön koltukta genç kadının cesedini buldu. 6 yaşındaki kızı ise arka koltukta annesine bakıyordu.
Jandarma kaçan aracı yakaladı. Ön koltukta bir kadın cesedi, arkadaysa 6 yaşında bir kız vardı. Direksiyonda oturansa baba Müslüm Abacıoğlu'ydu. İddiaya göre 28 yaşındaki eski eşi Özgül Zonturlu'yla yeniden bir araya gelmek istiyordu. Onu davet etti ve 6 yaşındaki kızı Hiranur'u da alıp Diyarbakır'a gitti. Dönüş yolunda jandarma uygulama yapıyordu. Ekipler Abacıoğlu'nun aracını durdurmak istedi ancak o kaçtı. Siverek'te oluşturulan uygulama noktasında da durmayan sürücü hastanenin bahçesine girdi. Yakalandığı an neden kaçtığı da anlaşıldı. Aracın ön koltuğunda bir kadın cesedi vardı. O ceset eski eşi Özgül Zonturlu'ya aitti. 6 yaşındaki Hiranur ise korku içinde arka koltukta oturuyordu. Gözaltına alınan Müslüm Abacıoğlu ifadesinde eski eşiyle dönüş yolunda tartıştıklarını ve silahla intihar ettiğini iddia etti. Küçük Hiranur'un ifadesi de pedagog eşliğinde alındı. O da annesinin kendini vurduğunu söyledi. Genç kadın canına mı kıydı yoksa eski kocası mı öldürdü sorusu otopsi raporu çıktıktan ve soruşturma tamamlandıktan sonra belli olacak.